Ona şey nerede neredeyse?
Kolay gelsin, iyi tatiller. Nasılsın abla, iyi misin? Allah razı olsun. Bak burayı işte bu Kara Mehmet kardeşiniz yaptırdı ama bana oturmak nasip olmadı daha. Daha güzel olacak. Nasıl? Hiç olmazsa mıydı bura? Yani siz de gelip oturmasaydınız keşke abla.
Biraz daha güzel Hayır, Sayın Vekilim, biraz daha güzel olacak.
He?
Daha da düzelecek, daha da düzelecek, daha da düzelecek.
Öyle demek gerekirken keşke eski halinde kalsın diyenlere keşke gelip oturmasaydınız demek düşüyor. Hadi sağlığına kalın.
Mehmet Bey, yaptınız ya.
Buyur baba.
Engellilerin girişi için bir yer yok. Bakın gelin beraber gidelim.
Tamam, doğru söylüyorsun. Onu da düşünmeyecekler. Onu da yapsınlar inşallah gelecek.
Ha bak hani şu ablan da Ya şey,
Allah razı olsun. Şimdi ben istiyorum ki elinize sağlık, şu eksik var desin, tamam. Doğru. Ama keşke yapmasaydınız diyenlere keşke gelip oturmasaydınız demek düşüyor.
Yok, öyle bir hakkınız yok.
Ya ben sizin de yok, onu da yok. Onu da yok.
Yok, öyle bir hakkınız yok. Vatandaşa bunu söylersen kaybedersin.
Tamam, tamam, tamam.
Böyle bir şey var mı ya?
Anne.